Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Şöyle sade bir Nescafe yaptım. Kahvemi yudumlarken dedim bir selam vereyim. Ayılmaya çalışıyorum. Aslında uykum var ama geri yatmadım. Birazdan yürüyüşe gideceğim yine. Şöyle hazırlandım yine. <clears throat> Üşeniyorum ama gidiyorum arkadaşlar. Bu düzeni de bozmak istemiyorum. Bugün var ya şapka takacağım. Çok alışkın değilim ama orada böyle beynime güneş geçecek gibi oluyor. En azından şöyle olsun, yüzümüzü gözümüzü de yakmayalım. Şuralar bir yanmasın yani, bir lekelenmesin. Tamam güneş kremi sürüyoruz da. Ay bir tuhaf geldi. Kız simitçilere benzedim valla. Sabah bizim buradan <laughs> geçen simitçilerin hepsinde şapka var, onlara benzedim. Neyse. Gidiyoruz. Haydi. Geldim. Almadım şapkayı ya. Ay yok, ben onunla alışkın değil ya. Yani şey yapamam. Yürüyemem yani. Neyse geldim buraya da. Çok sıcak. Şöyle bir kısa bir çantam vardı. Onu taktım. Anahtarımı falan koydum. Su aldım. Gidiyorum. Bugün üşendim. Yalan yok da. Elif dedim bozma yani. Üşenme, üşenme. Halledersin. Yani dördüncü gün bugün. Tabii Perşembe 4 gün oldu aynı. Neyse bakalım. Köpek neyim yok inşallah. Dün ben var ya, dün video çekmedim size. Buraya yürüyüşe geldim gene. Bir köpek sürüsüne yakalandım mı burada? İnanamazsınız. Yani kalp çarpıntım dışarıdan duyulurdu. Öyle böyle değil. Yok değil mi köpek falan yok. Şuraya suyumuzu koyalım gene. Şöyle dediğim gibi bir çanta taktım. İyi oldu, anahtar, cüzdan falan. Sıcağa koymayalım. Şurada mı gölge? Şuraya koyalım. Ay o neydi? Çöpe atmıyorlar mı? Alayım onu ya, çöpe atayım. Bayağı yürüdüm arkadaşlar. Biraz da karşıya geçtim deniz tarafından. Şöyle baka baka gideyim dedim. Zaten bir 4 tur daha atsam yeter. Saat 11'e geliyor. Eve çıkarım yavaştan. Hava yine çiçek gibi vallahi. Deniz çarşaf gibi. Baksanıza şunun güzelliğine.
Kahvaltı yapanlar bile var. Olur aslında. Vallahi şurada ne güzel kahvaltı yapılır. Artık eve gidiyorum. Acayip acıktım. 2 tane bayır çıkacağım. Bir de dönüşte bayır çıkıyorum yani. Azme de bakın gerçekten. Neydi bilmiyorum. İşte gelince geliyor böyle. Eve geldim arkadaşlar. O kadar açım ki. Nefes nefese çıktım. Ay, sabah sabah sıcak bir de. Çayı demledim. O çökmek üzere de dedim ki 2 tane yumurta koyayım. Domates, salatalık yine güzel bir tabak yaparız. Şöyle bir tabak hazırladım. Acıktık vallahi. Hadi bakalım karnımızı doyuralım bir güzel. Gün başlasın. Duru'nun okul saati geliyor zaten. Bir demlikte çay yapmışım maşallah. Çaycı Elif ne yapsın? Hadi bana afiyet olsun bakalım. Okuldan geldim. Duru'yu doyurdum. Burayı süpürdüm. Balkonumu yıkadım. Çamaşır asacağım. Kapısını falan sildim. Buralar tertemiz oldu yine. Nevresimlerimi sökmüştüm de onları asacağım. Böyle canlar, mutfaklardayım yine. Her gün zaten burayı alıyorum. Mopumu yıkadım. Burası tamam. Halısını da serdim. Şimdi salonla girişleri süpürüp sileceğim. Tamam anneciğim. Geldim şimdi salona. Masayı şöyle biraz da yan çevireceğim de. Hem silip süpüreyim burayı hem de bunu birazcık yan çevirelim. Öyle kullanalım. Balkonun kapısını da açarım. Şu battaniye de akşam yine ben alıyorum he. <laughs> Kaldırmadım yani havalar ısındı ama. Halıyı süpürdüm de kaldırayım bunu bir ortadan. Halılarımı bakayım. Daha temizler ya. Aynen. Artık bir dahaki bayramda yıkatırız. Ben bunları silmiştim çünkü. O yüzden halılar temiz canlar.
Her yeri süpürdüm, konsolu sildim, masayı sildim. Şimdi yerler kaldı. En sonunda TV ünitesini silerim dedim cam beziyle. Onu cam beziyle siliyorum iz kalmasın diye. Mopumu da yıkadım. Ay, şuradan başlayalım. Evet, silme işi de bitti. Halımı da serdim. Biraz da böyle dursun bakalım. Siz zaten diyordunuz bir ara ama ben şurası çok hani boş kalıyor diye. Çünkü koltukları da böyle takım gibi seviyorum ben. Hani hepsi bir yerde olsun seviyorum. Onları cam önüne alırsam o zaman da şu şey oluyor. Şu taraf sıkışıyor. Uzunlamasına o taraf ya. Yani berjerleri hani o tarafa koyayım diye düşündüm de. Yok, çok uzun oluyor bu sefer. Şimdi yakından görmediğiniz için bak, Duru hiç beğenmedi bu şeklini. O yüzden <laughs> suratı asık. Yani yakından görmediğiniz için şey yapamıyorsunuz ama iki berjeri de buraya koyduğum anda sıkışık oluyor. Bu sefer masa sıkışıyor. Böyle. Ne oldu? Bak beğenmedi, görüyor musunuz? Tamam, biraz da böyle dursun anneciğim.
Daha güzeldi, ben sevmedim.
Hayır hayır, bak böyle dursun. Ablalar sevdi. Biraz dursun, değişiriz yine temizlikten temizliğe. Halı tam ortada olmuyor işte. Bu taraf uzun böyle. L salonda böyle oluyor işte arkadaşlarım. Neyse, seviyorum ama koltuklarımı, masamı. Sadece masayı keşke şu üstü düz olsaymış. Hani mermer desen değil de. Çünkü bunu her örtüyü uyduramıyorsun. Ben de artık örtü işini bıraktım yani. Bir iki runner aldım, denedim, yok. Göstermiyor kendini. Ve sade dursun diyorum. Çok şükür bitti işlerim arkadaşlar. Şöyle mis gibi kahve yaptım. Nevresimleri çıkardım. Onları asacağım. Önce bunu bir içeyim. Ay nasıl güzel koktu var ya. Tazecik. Bu arada çiçeğim açtı bakın. Bu açtı böyle beyaz. Ondan sonra şu açtı şöyle 2-3 yerden. Suluyorum bunları devamlı. Öyle. Neyse. Oturayım azıcık. Saat 4'e geliyor. Hazırlandım geldim arkadaşlar. Biraz saçımı düzleştirdim. Çok hafif de bir şeyler sürdüm. Ağır bir şey yapmadım. Altına yine güneş kremi. Onu bolcana sürdüm. İşim gücüm de bitti. Yemek işim de yok. Ne yapıyorum? Çarşıya gidiyorum. Arkadaşım da gelecek. Dilaver'de oturan Elif'i biliyorsunuz. Onunla biraz sahile ineriz. Birer çay içeriz. Dedim bir şey yemek yok. Ben diyetteyim. Çay keyfi yaparız. Azıcık dolaşırız. Hem alacağım bir şey de vardı. Onu da alırım gelirken. Öyle iniyorum. Hazırlandım. Beyaz bir tişört giydim. Siyah bir pantolon. Böyle.
Gözlüğümü de alırım. Gidiyoruz. Taç taktım ya. Bağlamadım saçımı ama hava sıcak aslında. Bakacağız. Rıza'yı bir arayayım bakalım. O da bir 40 dakikaya kadar falan gelir herhalde. Şöyle kaymadan. Bargello'nun 122 numara. Şu siyah pantolonumu giydim böyle. Bu güzel oluyor. Hemen beli bollaşmış biliyor musunuz? Hemen buralardan bollaşıyor yani. Belden veriyoruz. Vallahi belden veriyoruz hemen. Bir daha takayım şunu da. Şöyle sıkıcana. Hemen yani karnımız düzleniyor. Ben onu fark ediyorum. Fark ettim kıyafetten. Kotlarım da biraz daha rahatlarsa iyi olacak. Çarşıya yürüme inmeme kaç puan? Yani yürüyüşlere doymamış gibi gidiyorum. Elifciğimle buluştuk. Şimdi sahile gidiyoruz. Hava bozdu şansımıza. <laughs> Baksana. Geze geze buraya kadar geldik. Çayı dedik bu tarafta içelim. Ama bayağı serinledi, bozdu. Yağmur görünmüyor ama. Elif'le ayrıldık şimdi. Ben bir Zondersan'a gidiyorum. Duru'ya pisi pisi alacağım. Zondersan'a geldim. Şimdi pisi pisi alacağım. 23 Nisan için bir de beyaz gömlek bakacağım. Güzel ayakkabılar gelmiş. Nasıl? Bak çok tatlıymış. Ne kadar? 549. Ay çok güzel. Şunu çok beğendim. Beyaz. 559. Kaç var? 29. 29'a bir bakayım. Küçük mü? 30-31 giyiyor. 29 kalmış burada da. Mısırlıoğlu'nda da bulamadım. Burada da numara yok. Gelir mi numarası, yetişmez değil mi?
Gelmişken şunlara bakayım. Ay çok tatlı babetler gelmiş. Ne kadar? 349 hem de bak siyahı da var. Şöyle. Bak. Aa, güzel değişikler. Hiç böyle şeyler giymedim. Hep spor giyiyorum ya. Bak hoşuma gitti. Şu da güzelmiş. Bordosu. Şu krem. Bak elbiselerle falan. Vallahi güzelmiş. Ay ne tatlı ayakkabılar çıkmış. Vallahi ne kadar? 449. Şunlar da iyi. Fiyatları da iyi yani normal. 499.
Eve geldim, bayağı oldu. Hemen yemek yedim. Çok acıkmıştım. Duru'nun kargosu da gelmiş. Bu 23 Nisan kıyafetleri. Bunun içine işte beyaz gömlek alacaktım. Pisi pisi de numara bulamayınca bıraktım artık. Hafta sonu bakacağım. Beyaz gömlekle beyaz pisi pisi alınacak. İçine giyilecek. Böyle Trendyol'dan öğretmenimiz bunun linkini vermişti. Kızlar bunu giyecekler. Duru'cum bak kıyafetlerine. Açtık şimdi de bu da böyle başına. Güzel folklor oynayacaklar. Kutlama 24'ünde olacak. O yüzden hafta sonu Rıza pisi pisi de numara hiçbir yerde kalmamış.
Ne Zondersan'da ne Mısırlıoğlu'nda.
Pis pisi ne oluyor?
Beyaz hani şu babet gibi şeyler var ya.
Pis pisi. He.
Zondersan'daki kız dedi ki abla hafta sonu gelecek dedi.
İnternetten alsaydın ama. Ama yetişmez.
İşte hafta sonu yetişmez. Hafta sonu bir daha bakacağım.
Oldu mudur ya, baktın mı?
Olur bu ya. Giy bakayım, al gel giy. Gel Duru. Hele bakın kim gelmiş. Duru başındaki çok tatlı oldu. <laughs> Bana dön bana. Bak bakayım. Bir yerinde dur ama bir dur. Düz dur. Düz dur bir bakalım sana.
Duramam, yerinde duramam.
İçine beyaz gömlek alınacak canlar. Bir de beyaz pisi pisi istedi.
Çok güzel oldu.
Ama çok yakıştı Rıza, bakar mısın?
Bakayım, evet çok yakıştı sana.
Saçını taratmadı da.
Şunları sakın şey yapma ama.
Tabii o gün saçını yaparız. Ben kızıma güzel ya maşa yaparım ya düzleştiririz.
Bunlar çok güzel oldu. Bak. Bu saçı böyle de, saçı böyle de güzel, açık açık.
Tamam, açık maşa yapacağım. Dalgalı saç yapacağım ona.
Bak çok güzel oldu kız.
Bakayım.
Köylü güzeli.
Esmer güzeli. Tam bir esmer güzeli olacak o ablaları. Baksanıza siz onun güzelliğine.
Saati 8.30 yaptık. Bir saattir Duru'yla odadayız. Okuma yapıyoruz. Bir tane uzun bir okuma metni vardı. Onu beraber çalıştık. İşte biraz ezberledi falan. Şimdi çay demlemeye geldim. Bulaşıklarım da var. Elde yıkanacak tencereler boşaldı. Onları falan yıkayacağım da. Şey oldu böyle odada gözlerim uyuştu. Bir ağırlık çöktü. Şimdi sabahları ben uyumuyorum. İşte gidiyorum oralara, yürüyorum, geliyorum bir tempoya. Akşam olunca böyle koltuğa serilince o ağırlık bana basıyor yani. Neyse bir çay içeyim. 2 bardak kendime gelirim. Kıyafetlerin içine işte beyaz gömleği almadım artık. Pisi pisinin numarasını bulamayınca iki yerde varmış zaten. Numaraları gelecekmiş. Hafta sonu alacağız. Ayın 24'ünde folklor işte gösteri 1. sınıflar. Onlar folklor oynayacak bakalım. Güzel oldu yani. Neyse bu kaynasın bakalım.
Saat 12'ye geliyor. Bir şeyler izledim burada. İnternette geziniyor. Fink atıyorum vallahi. Maç vardı. Rıza ona baktı. O inci tanelerine falan ben artık bakmıyorum yani. Kaç haftadır? 3-4 haftadır izlemiyorum ben onu. Sakla Beni'yi de bıraktım. O yüzden takıldım. Instagram, YouTube. Daha çok Instagram tabii. Neyse şimdi dedim videomu kapatayım. Acıktım. Bu saatler benim acıkma saatlerim. Bu saatlerde midem acayip kazınıyor. Su falan içiyorsun ya, bayağı bir içiyorsun işte artık neyse. O da bir zaman sonra mideni bulandırıyor. Yani herhalde çok aç karnına da içtiğin için. 2 bardak çay içtim. Sarmadı yani. Ne yapalım? Diyorum ya şey oluyor böyle saat 10.30'dan sonra 11'den sonra o mide kazınmaları başlıyor. Neyse. Verimli saatler ama. Leptin çalışıyor. Leptin hormonu çalışıyor. Gidiyorum artık. Yarın kısmetse görüşürüz. Günlerden cuma. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Kapatmadan ne söyleyecektim ben ya? Aklımda bir şey vardı.
Ne söyleyecektim? Ha, bak var ya unutuyorum bak işte hep şey yapıyorum yani söyleyecek oluyorum bir şeyler unutuyorum. Tokat'ta deprem olmuş bayağı şiddetli 5.6 büyüklüğünde sanırım. Tokat'tan izleyen varsa herkese geçmiş olsun. Hisseden illere, Kayseri'de hissedilmiş, Ordu'da hissedilmiş, birkaç yer daha vardı. Rabbim beterinden korusun inşallah, felaketlerden bir daha bizlere o acıları yaşatmasın, kimseye yaşatmasın. Çok geçmiş olsun diyorum. Tokat'tan izleyenler varsa da Allah diyorum ya beterinden sakınsın inşallah. Ben de Instagram'dan gördüm. Haber falan bakmadık da yani Instagram'dan öğrendim. Dediğim gibi kapanışta söylerim diyordum da insan unutuyor arkadaşlar. Vallahi tekrar tekrar geçmiş olsun. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.